Geliyor. Zeytin, seninle oynamak <laughs> çok zevkli. <sevdim. gülüyor> <laughs> Ekran başında oynadığınız yeter. Biraz da dışarıda oynayın hadi. <laughs> <laughs> Dün gök taşı ha. ha. mı dedi? Dünyaya gök taşı mı düşmüş? <laughs> Aa. Ne? Evet gök Hem de bu taraflara düşmüş. Bilim adamları. O taşı hemen bulmalıyız. Zarar Niye ki? Büyük Niye mi? Istediler. Kesin süper güçleri var o taşın. Ee, uzaydan düşmüş, uzaydan. Süper güç mü? Süper kahramanlar gibi mi? Ee, ne duruyoruz o zaman? Boşuna hadi aramayın taşmış. Ya? Ya? Ya da arayın. Ay! Ya. Duydum. Ne oldu? O? Duydum. Ha. ha, yine duydum? Ne duydun? Kırtıyı. Dolabın içinden geliyor. Kesin fare var. Söylemiştim ama ben sana. Duvardaki deliği Aa. kapat demiştim. Fare var demiştim. Panik yok <laughs> tamam. Halledeceğim <laughs> ben. Burada mıydı limon? Hangi taş? Oturduğun taş. Değildi galiba. O halde bu taş. Bulduk limon bulduk. Süper taşı bulduk. Şimdi bizim süper gücümüz mü olacak? Tabii ki. Peki süper gücümüz ne? E... bu taş bize yetenek verecek. Şahane müzikler yapacağız. Hadi hadi. Flüt odanda mı? Gidelim. Ee, e, e. Neden taşı taşımak yerine flütü aşağı indirmedik? Ee, e.

Bu değil. Ay kula. <laughs> değil tabii Zeytin. Ee, peki bizim süper gücümüz ne o zaman? <laughs> Aa, buldum. Görünmezlik. Görünmezlik mi? Evet. Süper güç kesin görünmezlik. ah. <laughs> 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 Hadi taşın üstüne çık. Hadi. Ben de gözlerimi <laughs> kapayayım. Görünmesin Limon. Görünmez. Ay dönmeyi unutmuşum da. Bu defa olacak. Olacak. Görürsün. Ha? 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 Oldu. Bu defa oldu Limon. Ha? <laughs> Taş bize kainat güzelliği verecek. Güzellik mi? Evet Zeytin. Bu olsun. Bu olsun. Hadi deneyelim. Hmm. Ben böyle bir güzellik görmedim. <laughs> harika. <laughs> Teşekkür <teşmeyle> ederim. Harika. <laughs> Bahçede niye denemedik ki? İlla parka mı gitmeliydik güzelleşmek için? Yok yok. Park olmalı. Taş bize süper aa, güzellik verecek, aa. bu yüzden süper güzel bir yer olmalı. Şimdi süper güzel olacaksın. Bekle. Aa. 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 <laughs> ee, demek ki bu da değilmiş. Biz hallederiz Çıtçıt teyze. <laughs> ha? Aa. Oh. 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 Siz ne zaman bu kadar güçlendiniz bakayım? Ne gücü? Güçlü müyüz? Biz mi? Ha. Güçlü mü? Güç. Taş. Taşın gücü güç vermesiymiş. Ne, ne oldu? Ne oldu? Ne? Ne? Ne oldu? Ne olacak fare? Hala hani halletmiştin o işi. Ah, halletmiştim. Taş koymuştun bahçedeki büyük deliğe. Sarım Sarımtırak büyük bir taş. Taş mı? Bahçedeki deliye mi? Ee, Gök taşı değil miydi o? Hani haberlerde anlatılan. Tabii ki değildi. E peki gök değilse biz nasıl güçlendik? Yani biz boşu boşuna mı taşıdık o taşı? Oradan hmm. oraya. <laughs> Tüm gün taşı oradan oraya taşımaktan güçlenmişsiniz. Hmm. Kim olsa güçlenirdi. Madem o kadar güçlendiniz, gidin de taşı yerine koyun. Ben de buradan inebileyim. <laughs> hmm? <laughs>